Oğuz Kağan Destanı, Türk milletinin efsanevi kahramanı. Türk tarihinin en büyük kahramanlarından biri olarak bilinen Oğuz Kağan, sadece bir lider değil, Türk milletinin vicdanında yüzyıllardır kutsallaşmış bir figürdür. Tarihi kaynaklara göre, Oğuz Kağan Destanı, yaklaşık iki bin iki yüz yıl önce Asya'nın kuzey yarısını kapsayan büyük bir imparatorluk kuran Mete'nin hayatına dayanmaktadır. Bu destan, Türk milletinin tarihi gelişimini ve kültürel karakterini yansıtan önemli bir edebi eser olarak kabul edilir. İşte bu kadim destanın büyüleyici hikayesi. Oğuz Kağan'ın doğumu ve ilk yılları. Destana göre, günlerden bir gün Ayhan adlı bir kadın, kara saçlı, kara kaşlı, ala gözlü ve kızıl ağızlı bir erkek çocuk dünyaya getirir. Bu çocuk, güzelliğiyle perileri bile kıskandıracak kadar etkileyicidir. Daha ilk günlerinden itibaren olağanüstü yeteneklere sahip olan Oğuz, annesinden sadece bir kez süt emer ve ardından konuşmaya başlar. kırk gün içinde yürümeye, at binmeye ve avlanmaya başlar, kısa sürede tam bir bahadır, kahraman olur. Göksel ışık ve ilk evlilik. Oğuz Kağan, bir gün Tanrı'ya yakarırken gökyüzünden düşen parlak bir ışık görür. Bu ışığın içinde, güzelliğiyle göz kamaştıran bir kız vardır. Bu kızın yüzünde parlayan bir ben, çoban yıldızına benzemektedir. Onunla evlenen Oğuz Kağan, bu birliktelikten üç erkek çocuk sahibi olur, gün, ay ve yıldız. Bir başka av macerasında, bir ağacın kovuğunda oturan ve güzelliğiyle dikkat çeken başka bir kızla karşılaşır. Bu kız da Oğuz Kağan'a üç erkek çocuk daha doğurur, gök, dağ ve deniz. Oğuz Kağan böylece altı oğula sahip olur ve her biri doğanın farklı unsurlarının isimlerini taşır. Altın Han ve Fetihler. Oğuz Kağan'ın ünü dört bir yana yayılır. Bu dönemde, Altın Han adlı bir hakan, Oğuz Han'a pek çok hediye gönderir ve ona bağlılığını sunar. Oğuz Han, bunu kabul ederek fetihlerine devam eder. Kuzeyin soğuk topraklarına ilerlerken, buzdağına ulaşır ve burada otağını kurar. Tan yerinin ağardığı bir sabah, Oğuz Han'ın otağına güneş gibi bir ışık girer ve bu ışıktan göktüylü, gökyeleli bir erkek kurt çıkar. Bu kurt, Oğuz Han'a, artık ben senin önünde yürüyeceğim, diyerek yol gösterir. Oğuz Kağan, ordusunu bu kutsal kurdun peşinden sürerek Asya'nın dört bir yanına seferler düzenler. İtil Nehri ve Güney'in sıcak ülkeleri. Oğuz Kağan ve ordusu Göktüylü kurdun rehberliğinde İtil Nehri'ne varır. Burada yaşanan büyük bir savaşta Türkler üstün gelir ve İtil'in suları düşman kanıyla kıpkızıl akar. Fetihler durmak bilmez, güneyin sıcak ülkelerine doğru ilerleyen Oğuz Han, burada da birçok başarı elde eder ve Türk hakanlığının sınırlarını genişletir. Ulu Türk'ün kehaneti. Oğuz Kağan'ın yanında, Ulu Türk adında bilge bir danışmanı vardır. Bir gece, Ulu Türk rüyasında gün doğusundan gün batısına kadar uzanan bir altın yay ve kuzeye doğru giden üç gümüş ok görür. Uyanır uyanmaz rüyasını Oğuz Kağan'a anlatır. Oğuz Kağan, bu kehaneti beğenir ve oğullarına doğuya ve batıya doğru fetihler yapmalarını emreder.
Oğulları, Oğuz Kağan'ın bu buyruğunu yerine getirirler. Gün, Ay ve Yıldız Han doğuya gider ve yolda bir altın yay bulurlar. Bu yayı babalarına getirirler. Oğuz Kağan yayı üç parçaya ayırır ve, "Ey büyük oğullarım, yay sizin olsun," der. Gök, Dağ ve Deniz Han ise batıya gider ve üç gümüş ok bulurlar. Oğuz Han bu okları da onlara verir, "Ey küçük oğullarım, bu oklar sizin olsun."
Gör ne yaptım?
Oğuz Kağan'ın vasiyeti ve veda. Sonunda, büyük bir kurultay, danışma meclisi, toplanır.
Yandım eriyorum. Kırılmış çanaklar.
Oğuz Kağan, halkını ve oğullarını çağırarak yurdunu onlara pay eder. Artık yaşlandığını, çok savaştığını ve Gök Tanrı'ya borcunu ödediğini söyleyerek onlara öğüt verir.
Yani
Ey oğullarım, çok yaşadım, çok savaştım. Ok attım, kılıç salladım. Düşmanlarımı ağlattım, dostlarımı güldürdüm. Gök Tanrı'nın buyruğundan çıkmayın, yurdumuzda bilgelik ve mutlulukla yaşayın.
sökülmüş. Yandım eriyorum.
Esen kalın. Bu vasiyetin ardından Oğuz Kağan, gök renkli gözlerini kapatarak ebediyete uğurlar.
Neden örüyorum?
Oğuz Kağan Destanı, Türk milletinin tarihi hafızasında derin izler bırakmış bir eserdir. Türklerin cesareti, inancı ve doğayla kurdukları mistik bağ bu destanda eşsiz bir şekilde yansıtılmıştır. Mete'nin liderliğinde kurulan Büyük Türk İmparatorluğu'nun ve onun efsanevi fetihlerinin destansı anlatımı, Türk kültürünün köklü geçmişini bugüne taşır.
Olur mu?
Bu kadim destan, sadece Türklerin tarihini anlatmakla kalmaz, aynı zamanda milletin birliğini, bağımsızlık ruhunu ve geleceğe olan inancını da sembolize eder.